Stüdyomuzdaki arkadaşlara sorduk kriterleriniz nedir diye, halkın nabzını bir yoklayalım dedik. Gerçekten
Nabız durdurma.
çok acayip şeyler geldi. Buradaki dostlarımıza yayından önce kağıt dağıttık ve dedik ki kriterleriniz nedir diye sorduk. Demişler ki tek kriterim işte ise benle evli evlenirken başka biriyle evli olmasın demiş bir arkadaş. Kadının dibi olsun diye yazmış bir arkadaşımız.
Kadının dibi.
Bütün kriterlerim boşa çıktı, yanımda oturuyor, geri dönüşte yok yazmış. Bu da sen mi yazdın? Bütün kriterlerim boşa çıktı, yanımda oturuyor, dönüşte yok yazmış çünkü. Peki, boyu posu Kıvanç Tatlıtuğ, sesi Murat Boz, karizma, karizma ne ya? Karizması Kenan İmirzalıoğlu gibi olsun, başka bir şey istemem demiş. Arkadaşlar bu zor bir şey değil. Bazen bazı şeyleri çok uzakta arıyorsunuz. Bazı şeyler gözünüzün önündedir ve onları yakın olduğu için görmeyebilirsiniz. Kıvanç Tatlıtuğ mu? Buyurun. Kenan İmirzalıoğlu mu? Buyurun. Murat Boz mu? Buyurun. Hatta biraz da akşamları Aref'imdir. Ayıptır söylemesi. Özelliğimiz de vardır yani, evet. Herhangi bir kriterim yok, o işlere annem ilgileniyor demiş. yirmi yaşına kadar sevdiğimle yirmisinden sonra mantık, otuzdan sonrası bulduğumda artık ne kriteri arayacağım demiş. Dış güzelliği değil, iç güzelliğinin iyi olması. Ya hala var mı bu cümle ya? Kredi kartını benden hiç sakınmasın demiş. Adriana Lima olursa olsun yoksa evlenmeyi düşünmüyorum demiş. Kel olan erkekler daha olgun oluyor. Atalar boşuna dememiş. Benzin alırsan, benzin alırsan şeyden, o firmadan söylemeyeyim, e, akıllı erkeği de kelden alacaksın diye söylemişler. Ben böyle söyleyince hiçbir anlamı kalmadı ama firmayı anlatmış herhalde. Bir benzin firması. Çayı çatalın arkasıyla karıştırmasın yeter diyor. Yanındaki kişinin o olmaması.
Ay.
Kimin yanında oturuyorsa bayan arkadaş, yanındaki kişinin o olmaması en büyük kriterim diyor. Esprili olması, S S K'lı olması, çok iyi elektrik verebilmeli, par- parasının ve pulunun olması. Erasmus'u kazanırsa sevdiği için gitmeyen birisini istiyorum demiş. Evet, güzel.
Çok güzel. Nefes alsın yeter demiş bir arkadaş. <laughs> Ya
Ve biliyor musun bunu programda...
Ah be. O kendini deşifre etse ya şurada delikanlı adam.
Hayır, programda bunu biri söyledi.
kim o?
Aa!
Kim o? Göster, göster. Kalk, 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 kalk. Kalk, evet, evet, evet. Evet, orada el salladı.
Abi ben erkek bekliyordum.
Ben de erkek bekliyordum, bayağı bayan arkadaş çıktı ya.
Ben de. Pes.
Bacak uzunluğu demiş bir arkadaş. Ee, bir arkadaş kimliğinde kız yazsın yeter demiş. Başka bir arkadaş dört dil bilsin değişik bir şey deneyeceğim demiş. Evet. <laughs> Esmer uzun boylu çenesinde gamze basketbolcu Sadık gö- gülünce gözleri kısılan birisini istiyormuş. <laughs> Ne acayip bir şey istiyor. Sadakat istiyorum demiş ama öyle yazmış ki hiç inandırıcı değil bak. Yani tek başına yazmış sadakat ama olmaz ya yani. Başımın etini yemesin, beni tamamlasın, benden gizli iş yapmasın kafi. Abi ne kriteri yokluktan kırılıyoruz yazmış. <laughs> Hasan Çömü. Hasan Çömü nerede?
Ay çok şeker ya.
Hasan Çömü burada mı? Evet. Bu senin programdan duyduğu için yazmış. Senin programda bir hanımefendi söylediği için yazmış.
Nedir o?
Döşü gıllı olsun demiş.
O benim program değil ama.
Değil mi? Yanlış programdan mı?
Evet.
Pardon.
<laughs> Yanlış programda.
Peki. Peki. Evet, şimdi Hande'den bir şarkı dinleyeceğiz ama daha önce, daha önce şu albümle ilgili Hande Yener'in ee,